Evet sevgili seyirciler, e, virüsle mücadele kapsamında herkes kendi o halini ilan ediyor ama bu e, olağanüstü hal ilan ettiğimiz süreçte işte kendimizi karantinaya alıyoruz, e, kendimize göre önlemler alıyoruz ama zaman zaman da yanlışlar da yapıyoruz. İşte eldiven kullanımı ne kadar doğru, maskeler ki e, hangi çeşit maskeyi ne kadar süreyle kullanmalıyız veya kullanmalı mıyız? E, N doksan beş maskesi uyarısı da vardı dün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın. Şimdi arkadaşımız Semih Kılıç uzman konuyla birlikte bizleri bekliyor. Semih, hepimizin, işte burada kameraman arkadaşlarımız, rejideki arkadaşlar, hepimizin sorduğu soru: hangi maske bizi korur, ne kadar süreyle kullanmalıyız, kullanmalı mıyız? E, eldiven konusu ama belki de en önemlisi maske. Neler aktarabilirsin bizlere?
Cengiz Han Cevahiroğlu, senin de söylemiş olduğun gibi koronavirüs tedbirle, tedbirlerine, tehdidine karşı alabileceğimiz ilk önlemlerden bir tanesi maske. Peki hangi maskeyi kullanmalıyız? Şu an Türkiye'de maske kullanmak gerekli mi? Eğer gerekliyse hangi maskeyi kullanacağız? Ne kadar süreyle kullanacağız ve hangi maskeler ne kadar koruyucu? İşte bu soruların cevabını öğrenmek için Ankara Şehir Hastanesi Pandemi Kriz Koordinasyon Merkezi'ne geldik. Ve bu sorularımızı da Ankara Şehir Hastanesi Başhekim Yardımcısı Uzman Doktor Bülent Güngörer'e soracağız. Öncelikli olarak yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. Öncelikle bu duyarlılığınız için size teşekkür ediyoruz.
Yani biz teşekkür ederiz. Kıymetli bilgilerinize başvuracağız. Evet, merak edilen konulardan bir tanesi öncelikli olarak maske kullanmalı mıyız? Ne şartlarda maske kullanmak gerekir ve hangi maskeleri kullanacağız? Bunları sizden öğrenebilir miyiz?
Efendim öncelikle e, bu virüsün bulaş yollarından bahsetmek gerekiyor biraz. E, bu virüs e, hasta olan kişiler veya enfekte olan kişilerin hapşuruk, öksürük yoluyla e, alana e, dağıtmış oldukları damlacıklarla, enfekte partiküllerle kişilerin bunları solunum yollarıyla almasıyla aktifleşen bir virüs. Bu sebepten ötürü e, kişisel koruyucu ekipman uygun alanlara tabii ki kullanılmalı. E, tek maske değil bu hususta. E, bunu da Dünya Sağlık Örgütümüz ve Bakanlığımız e, alan alan ayırmış bulunmakta. Kimlerin nerede nasıl kullanacağı yönünde. E, burada işte e, öncelikli olarak hastane koridoru örnek vereyim. Hastane koridorunda, bekleme alanlarında, e, hastayla birebir temas eden, belli bir mesafede temas eden veya herhangi bir cerrahi müdahale veya bir girişimsel işlem yapan kişilerin ne çeşit maske kullanacağı net olarak ayrılmış durumda. E, eğer ki e, bu kişi hastane koridorunda geziyorsa e, maske çeşitlerinden tıbbi cerrahi maskeyi şurada göreceğimiz üzere tıbbi cerrahi maskeyi mutlaka kullanması gerekiyor. Bu tıbbi cerrahi maske normalde bizim ameliyathanelerde, acillerde, e, enfekte hastaların bulaş riskinin olduğu her alanda kullandığımız maske. Şu anda bizim personellerimizin genelde bu maskeyi kullanmakta.
E, onun haricinde e, ailesinde bu teması olan veya daha önce defaatlerce bahsedilmiş olan e, işte yüksek ateşi, öksürüğü, nefes darlığı, şüpheli kişilerle teması, yurt dışı, yurt dışına çıkış öyküsü bulunan kişilerin de eğer böyle bir durumu var ise ivedilikle bu maskeyi kullanması gerekmekte. Ama onun haricinde evde kal on dört gün kuralına uyan e, kişilerde bu maskeyi kullanmasına gerek yok. Hatta ve hatta şu anda görüyoruz e, caddelerde, markette, toplu taşıma alanlarında daha yüksek filtrasyona sahip e, isimli N doksan beş dediğimiz e, güncel olan maskeler e, şurada gösterebiliriz. Bu maske, bu maskemiz ve şu maskemiz. E, bunları kullanmaya sağlık profesyonelleri ve belirlenen standartlar haricinde kullanmasının e, hiçbir anlamı yok.
Peki efendim, N doksan beş diyoruz, işte farklı özellikleri olan var. F F P bir, F F P iki, F, F F P üç olmak üzere üç farklı e, modeli de var.
Evet.
Bunların özelliği nedir? Diğer e, cerrahi maskeden farkı nedir? Ve hani e, şu an sokakta da görebiliyoruz bu yüksek korunaklı maskeleri kullanan insanları. Onların gerçekten e, şu an e, şu gün itibariyle kullanılması gerekiyor mu?
Efendim şöyle, bu F F P iki ve F F P üç dediğimiz solunum sistemi adı üzerinde koruyucu maskeleri. Bunlar hangi alanda kullanılmalı? Dünya Sağlık Örgütü bunu çok güzel şekilde açıklamış. Şöyle diyor, aerolizasyon işlemi, yani aerolizasyona sebep olan durumlar. Bunlar e, bir buçuk metreden kişiye daha yakın, bu genelde sağlık profesyonelleri, e, bronkoskopi, işte akciğer yolundan örnek alınması, e, hastayı farklı bir hava yoluna e, solunum ihtiyacı olduğunda sağlayan kişiler bunu mutlaka kullanmalıdır diyor. Onun haricinde bir buçuk mesafeden, bir buçuk metre mesafeden uzak kişiye bireysel olarak yaklaşmayan, aktif, pozitif veya şüpheli olan kişilere yaklaşmayan kişilerin bunları kullanmasının hiçbir anlamı yok efendim. E, bu şu anda dışarıda siz de görüyorsunuzdur, caddelerde dediğim gibi her yerde bu maskelerden çok bol miktarda kullanılmakta. Buna vatandaşlarımız dikkat etmesi gerekiyor. E, ki bunun e, bilim ışığında akılcı, Dünya Sağlık Örgütü ve Bakanlığımızın önerileri doğrultusunda kullanılması e, herkes açısından faydalı.
Peki efendim, şu haberleri de görmüştük. İşte koronavirüs tehdidine karşı sadece N doksan beş maske korur diye. E, bu geçerli değil o zaman. Sadece bir soru daha soracağım. Peki maskeleri ne kadar süreyle kullanmamız gerekir? Ne kadar sıklıkla değiştirmek gerekir?
Efendim şöyle, e, aktif alanda çalışıyorsak e, ve e, maskeyi açmış kullanmaya başladıysak N doksan beşler sürekli kullananlar için sekiz saat süresince kullanılabiliyor. Filtrasyon özelliğini kaybetmiyor. Diğer maskelerimiz tıbbi cerrahi, cerrahi tıbbi maske dediğimiz maskelerimiz ise bunlar da iki dört saat boyunca sürekli kullanımda e, filtrasyon etkisini göstermekte.
E, efendim kıymetli bilgilerinizi bizimle paylaştınız. Çok teşekkür ederiz. Sizlere kolaylıklar diliyoruz. Bu e, kritik günlerde yoğun bir mesai harcıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Evet, e, ilk akla gelen tedbirlerden bir tanesi maske demiştik ve hangi maskeler kullanılması gerekiyor? Bunların, bu soruların cevabını bulmaya çalıştık diyelim. Sözü tekrar Cengizhan Cevahiroğlu'na bırakalım.